İsmim Soner Özev. Bu bölgede oturuyorum. Aynı zamanda burada esnaflık yapıyorum. Burası, Kozan'ın Kadirli girişi, Kadirli yolu, Mahmutlu Mahallesi. İşte burası Kozan'ın girişi. Aynı zamanda e, Mahmutlu Mahallesi'nin tam merkezi bölümü olduğu için buralar çok berbattı. Aynı zamanda sosyal medyada aktiftim. Sürekli aktifim. Başka yerleri görüyordum, rengarenk, bu şekilde şeyleri görüyordum. Oradan bura neden olmasın dedim. Sosyal medyadan e, çağrıda bulundum. Sağ olsun gönüllülerle birlikte güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Neler? Şehrimizin tarihi konaklarını yaptık. Ee, okulda çocuklara uygun kitap projeleri yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz.
İşte burası Kozan'ın girişi. Kozan'a gelen e, baktığı zaman güzel şeyler görsün. Yine mahallenin tam merkezi bölümü renkli olsun amacındaydık. Onu da başardık. İşte ilk önce tarihi yerleri tanıtmak amacıyla bu, bu şeyleri seçtik. Daha sonra e, insanların fotoğraf çekilebileceği görseller seçtik. Bu tarzda devam ediyoruz.
Sadece duvarlar değil, kaldırımlara da dokundunuz.
Evet evet işte görüntü olarak çok berbattı. Kaldırımlar, duvarlar. Sağ olsunlar gönüllü vatandaşlarla, arkadaşlarla yapıyoruz.
Evet,
Sayımız her gün değişiyor. Ee, bir kişiyle başladık, iki olduk, üç olduk, dört olduk. Günden güne artıyoruz. Duvarı yine mahalle sakinden arkadaşlarımız var, e, esnaflarımız var, avukatı var, kuaförü var.
bütün Kozan seferber oldunuz.
Evet, her meslek dalından gönüllü insanlarımız var.
E, Merhabalar, Emre ben. Kozan'da resim öğretmeniyim.
Evet, e, siz de bu duvarın, Kozan'ın girişinin güzelleşmesine katkı sunuyorsunuz.
Evet.
Neleri resmediyoruz bu duvar?
Şu an Kozan'ın tarihi değerlerinden başladık. Daha sonra da göze hoş görünecek, e, Kozan halkımızın gelip önünde resim çekileceği tarzda çok hoş resimler yapmaya çalışıyoruz.
Efendim.
Ben Mürvet Ufuk, ev hanımıyım. Kozan'da yaşıyorum.
Evet, e, siz de bu duvarda yerinizi aldınız.
Evet.
E, neler söyleyeceksiniz?
Ya biraz daha güzellik e, ve böyle estetik gelsin istedik şehrimize. E, Soner Bey'e de yardımcı olmak adına buradayız. Valla e, emek verdiğin zaman her şey güzel oluyor. Biz de şehrimizi güzelleştirmek adına böyle bir şeye girdik.
Peki önceden nasıl buluyordunuz burayı?
Valla harabe gibiydi. Şimdi daha estetik oldu. Kozan'ın girişinden gelen e, güzel görsün diye. <laughs>
Hediye Portakal.
Evet, e, siz de Kozan'dan destek verdiniz.
Aynen.
Neler söyleyeceksiniz, neler hissediyorsunuz, ne değişecek burayla?
Ee, çok şey değişecek. Çocuklara çok güzel bir hatıra bırakıyoruz. Umut bırakıyoruz aslında. Böyle rengarenk bir duvar. Çocuklar fırça alacak belki ellerine. Yarın bir gün buradan görerek efendim memleketimize güzel bir imza atıyoruz. Hep beraber.
Peki daha önce nasıl buluyordunuz?
Ee, yani e, birazcık hareketlenmesi lazımdı. Bu projeyle daha çok hareketlendi diye düşünüyorum. Ee, çok güzel bir kent. Ee, aslında çoğu insanın gezip göre- görebileceği bir yer burası Kozan. Ee, biliyorsunuz Narenciye birçok şeyiyle ünlü bir kent. Ee, bir Mardin gibi, bir Şanlıurfa gibi çoğu insanın gelip ziyaret edebileceği bir kent. Biz de bunun için mücadele veriyoruz aslında.
Efendim.
İsmim Cemil Kenger. Bu mahallede yaşıyorum bin dokuz yüz doksandan beri. Ee, Soner arkadaşımızın telkinleriyle kendisi işte bir proje başlatacağını söyledi. Biz bu projenin başlanmasıyla birlikte elimizden ne geliyorsa yapmaya çalıştık. Ee, ortaya güzel şeyler çıktı. Sosyal medyadan güzel tepkiler aldık. Almaya devam ediyoruz. Destek veren de oldu, köstek olan da oldu. Biz herkese teşekkür ediyoruz. Çalışmalarımız bu şekilde. Kozan'ın e, genel olarak üç tane girişi bulunmakta. Bunlardan bir tanesi de Kadirli Caddesi. Kadirli Caddesi ve Mahmutlu Mahallesi Kozan'ımızın en eski bölgelerinden bir tanesi. Farkındalık olsun. Yani amacımız bu. Belki diğer mahallelerimize de örnek olur. Oradaki sanata, çevreye, doğaya saygısı olan kişilere de bir örnek teşkil etmiş oluruz. Ve Kozan'ımız yaşanılır, daha güzel bir yer olur.